Sokağa çıkma meselesini önce söyleyeyim. Sadece İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer değil. Ben tek tek aradım belediye başkanlarını. Mansur Yavaş da sokağa çıkma yasağının uygulanması gerektiğini düşünüyor. Diyor ki şu an zaten ulaşım %10'lar seviyesine düştü. Vatandaşlar riayet ediyor.
Ankara'da.
Ankara'da hazır bu iklim varken biz sokağa çıkma yasağını uygulayalım diyor. Ayrıca sadece o değil. Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar da bu görüşte. Diyor ki ulaşım, oradaki ulaşım da 180 binden 18 bin rakamlara düşmüş. Şehir içi ulaşım, tarım meselesi müstesna.
%10'a düşmüş.
Çünkü orada pamuk üretimi başlıyor, soğan başlıyor, tarım işçileri gelip gidecek. Bu durum hariç sokağa çıkma yasağı gereklidir diyor. Ayrıca Antalya, bundan hariç bir Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı, ya biz de hem turizm bakımından çöktük hem de turizm bakımından zarar görürüz.
Muhittin Böcek.
O nedenle bunu esnek uygulayalım, iyice insanları korkutmayalım diyor. Ama bunun yanı sıra ben Gaziantep, Malatya ve Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanlarımızı da aradım. Fatma Hanım da, Selahattin Bey de Malatya Belediye Başkanlarımız da dediler ki ya şimdi biz özellikle Antep'te makarna üretimi, gıda üretimi ülkeyi besliyor. Diğer taraftan yakında bizim hububat, buğday hasadımız başlayacak, toplayacağız. Dolayısıyla ülkenin besin zincirini kırmak olur. Selahattin Başkan dedi ki kayısıyı biz nasıl toplarız? Trabzon Belediye Başkanımız da dediler ki, abi dur çökme üstüme. Trabzon Belediye Başkanımız da dedi ki fındık ve çay meselesinde zorluk yaşayabiliriz ama şunu vurguladılar. Halk önemli ölçüde riayet ediyor. Biz de eğer bu süreci dikkatli atlatırsak daha az hasarla kurtuluruz. Ama eklemek isterim, Tunç Soyer yalnız değil, Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar sokağa çıkma yasağı uygulanması gerektiğini düşünüyorlar. Son bir ekleme yapayım. Az önce Sayın Muhittin Böcek'ten, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımızdan mesaj geldi.
Bana da şimdi yazıyor. Evet, bana da yazıyor şu anda.
Diyor ki, koronavirüs salgın nedeniyle vatandaşlarımız için iyi niyetle bir seferberlik başlatmıştık.
Aha.
Böylesine milli bir felaketle mücadele ettiğimiz bu zorlu dönemde her türlü çabanın takdir edilmesi gerekirken İçişleri Bakanlığı'nın yazısı uyarınca koronavirüs dayanışma hesaplarımız kapatılmıştır. Saygıyla duyurulur. Tunceli Belediye Başkanı Fatih Maçoğlu'nun mesajını okuyayım. Diyor ki yani belediyeler halkla temasta olduğu ve onlara rahat ulaşılabildiği için insanlar belediyelerle beraber hareket etmek istiyorlar. Bütün kurumlar eşit bir şekilde ortaklaşmalı, bu sorunla savaşmayı ve bu dünyanın başında olan belayı hep birlikte ayrım yapılmadan birleşerek aşabiliriz diyor. Ve bunu hem bir belediye başkanı hem de bir sağlıkçı olarak söylüyor. Şimdi bağış konusuna gelince, bu arada ben Sayın Soylu'ya da sordum. Şöyle izah edeyim. Bugün İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı.
Süleyman Soylu'yla mı görüştün?
Kendisine evet konuştum. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bir kere Salgının başladığı günden bu yana başta Ankara, İzmir ve İstanbul belediyeleri devletten bir adım önde gidiyorlar.
Doğru.
Onlar şu son yardım kampanyası da dahil olmak üzere geriye doğru evlere yardım götürme, bizzat yaşlılara yardım götürme, ulaşımı düzenleme, kent hayatını düzenleme bakımından devletin bir adım önündeler. Bu da şehirlerine hakim ve sözü geçen belediye başkanları olmalarının da sayesinde mümkün oldu. Bunlara Antalya'da eklendi, Adana'da eklendi, Gaziantep'te ekleniyor. O da yani bulunduğu yer itibariyle katkı koyuyor ama altını çizmem gerekir. İstanbul, Ankara ve İzmir belediyeleri devletin bir adım önünde. Hele Ankara bence artık açık ara öne geçmeye başlandı.
Belediyeciliğin kitabını yazıyor Mansur Yavaş.
Evet, yazıyorlar. Ve bugün Mansur Yavaş'a seçim döneminde bile oy vermekte çekinen Türk sosyalistleri bile Mansur Yoldaş diyecek aşamaya geldiler. O nedenle <laughs> evet.
Che Guevara şeyine benzetmişler zaten.
O nedenle önemli. Ne yaptılar? Aslında bu yardım kampanyası devletten önce belediyeler tarafından başlandı. Yani dün Sayın Cumhurbaşkanı yardımlaşma ve dayanışma kampanyası başlatana kadar bir tepki de yoktu doğrusu. Ankara 2 gün önce başladı. İstanbul önceki gün başladı. Ne zaman ki Sayın Cumhurbaşkanı bir kampanya başlattıklarını ilan etti, İçişleri Bakanlığı geçerek bu hesaplara bloke koydurdu. 2 gündür vardı bu kampanya. Şimdi burada ne diyor? Diyor ki genelgede, efendim diyor, yardım toplama kanununa göre belediyelerin de aralarında bulunduğu kuruluşların yardım toplaması valilik iznine bağlıdır. Bir ilde ise valilik iznine bağlıdır. Başka illeri de kapsıyorsa o valilerin iznine de tabidir diyor. Buna karşılık belediyeler diyorlar ki biz yardım toplamıyoruz. Biz bağış topluyoruz. Belediyeler Kanunu, Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nda bizim bağış, şartlı ve şartsız bağış toplama yetkimiz vardır diyorlar. Kendilerini böyle gerekçelendiriyorlar. Ben bu işi iki hukukçuyla konuştum. Bunlardan biri Süheyl Batum Hoca, bir diğeri Ersan Şen Hoca. Bir de Metin Günday idare hukukçusunun sosyal medya yazdıklarına baktım. Diyorlar ki, birincisi bu yardım toplama kanunu belediyelerin topladığı bağışa değil, sivil toplum kuruluşlarının, vakıflar ve derneklerin faaliyetleri için geçerlidir. Dolayısıyla bu alana uygulanamaz. İkincisi, Büyükşehir Belediyesi Kanunu özel bir kanundur. Önceliği vardır. Genelgeyle de o alana müdahale edilemez. Hukuken doğru değildir diyorlar. Hukuken doğrudur değildir tartışmasının artık geride kaldık. Belediye, İçişleri Bakanlığı bu açıklamayı yapar yapmaz ne yaptı? Bankalara talimat gönderdi. Bugün itibariyle Hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem de Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin hesaplarında biriken paralar vardı. Ne kadar?
Ne kadar? Ha, ne kadardı?
2 gün boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi 6.4 milyon lira toplamış. Büyük bir para.
Tabii canım ya, müthiş.
Büyük bir para arkadaşlar.
Müthiş.
Yani Cumhurbaşkanı ve bütün Bakanlar Kurulu toplanıp zaten 5 milyon lira koyabildiler. Yani ve Cumhurbaşkanı'nın bir aylık maaşı 80 bin lira, 7 aylık maaşını bağışlamıştı. Şimdi Ankara Belediyesi ise 2 milyonun üzerinde para toplamış. İstanbul Belediyesi akta toplanan 6.4 milyon liralık paranın 5.8'ini kasasına almış. Ama bilhassa Vakıfbank'ta olan paraları kurtaramıyorlar. Çünkü Vakıfbank özellikle Mansur Yavaş'ın bana aktardığı kadarıyla köşe kapmaca oynuyor bizimle dedi. Yani belediye başkanlarının telefonlarına çıkmıyorlar. Belediyenin dediklerini yerine getirmiyorlar. Şimdi burada dikkat çeken husus şu. Konya Büyükşehir Belediyesi bir süredir yapıyor zaten bir kampanya. Ama benim anladığım kadarıyla İstanbul ve Ankara belediyelerinin özellikle salgın sürecinde bir adım önde olmaları devleti rahatsız etti. Cumhurbaşkanlığı kendisinden rol kapıldığını, hükümetten rol kapıldığını düşünüyor benim anladığım kadarıyla.
Tam tersi oldu aslında.
Dolayısıyla aslında bunlar belediyenin görevi olmalıydı. Aslında bunlar belediye eliyle yürütülmeliydi zaten. Fakat bu hususta Cumhurbaşkanlığı'nın açıklamasının ardından bizim kampanyamızın üstüne kampanya mı olur diyerek diğer kampanyalar yasaklandı. Şimdi burada peki deme, bir dur izin ver.
Peki. Haluk Levent hatta da onun için.
Tamam Abdülhaluk Bey zaten konuşuruz. Şu hususu vurgulamalıyım. Burada beni üzen dikkate değer bir durum var. Artık biz salgın gibi parti ayırt etmeksizin hepimizi vuracak bir felaket anında bile aynı yardım sandığında buluşamıyoruz kardeşim. Buluşamıyoruz. Hükümetin yardım çağrısına muhalifler evet demek istemiyor. Para göndermek istemiyor. Ve hükümet de buna karşılık muhalefetin yardım sandığı kurmasını istemiyor. Neden bu noktaya gelindi? Bunun altını çizmemiz gerekir. Çünkü bugüne kadar hükümetin ön ayak olduğu hiçbir yardım kampanyası şeffaf yürütülmedi.
Doğru.
1990'da özel iletişim vergisi adı altında deprem vergisi toplandı. 99'dan 2019'a kadar. Gürkan abi toplanan para 65 milyar lira ve bu 65 milyar lira nereye gitti sorusuna uzun zaman cevap vermediler. Soru soranlara hain dediler. Soru soranlara biz nereye gönderdiğimizi zaten biliyoruz, size mi söyleyeceğiz dediler. Ya bu demokratik devlette olacak iş değil. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bu paraları alıp TOKİ'ye yatırdığını öğrendik. Resmi bir açıklamayla öğrenmedik. Sabah gazetesinin ekonomi yazarından öğrendik. Bu kadar düştü bu iş. Sabah gazetesi yazarı hepimizin ağzının payını verir gibi ne var canım hepsiyle ev yaptık diye açıklama yaptı. Üstelik
Ki o evler de yapılmamıştı.
bir tane evin 1 trilyon liraya denk düştüğüne dair bir hesap çıkardı önümüze. Şimdi hem deprem vergisini alıp nereye harcadığı belli değil, hem de hesap vermeye yanaşmıyor. Yani hesap sorunu da terörist diyor, hain diyor, sana mı soracağım diyor, sen zaten SSK'yı batırdın diyor. Tuhaf tuhaf açıklamalar. Sadece bu husus değil ki. 15 Temmuz'da toplanan paraların akıbeti belli değil. Diğer kampanyalarda alınan paraların nereye gittiği belli değil. Ve hesap sorana da hükümet para toplarken gösterdiği engin gönüllülüğü hesap vermeye gelen de göstermiyor. Muazzam bir hışım, muazzam bir kibir, muazzam bir tepeden bakma, sen kimsin deme. Bu şartın, bu gelişmelerin sonunda, bu yaklaşımın sonunda muhalefette vermiyorum sana diyor. Para vermiyorum sana, sana güvenmiyorum. Çünkü hesap vermeye geldiğinde izahta bulunmuyorsun. Benden topladığın parayla TOKİ yapıyorsun. TOKİ'yi bana karşı kullanıyorsun. Seçim döneminde al TOKİ yaptım diyorsun. Oysa ki bunun amacı bu değil. Şimdi dolayısıyla muazzam bir güven krizi yarattı hükümet. Artık Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetlerinin başında bulunduğu yardımlara insanların en azından Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermeyenlerin güveni yok. Bu para nereye gidiyor diye tereddütü var, kuşkusu var. Bu parayla, depremde alınan parayla, 15 Temmuz'da alınan parayla nereye harcama yapıldığı belli değil, böyle düşünüyor. Sen de şeffaf değilsin, açıklama yapmaya yanaşmıyorsun, demokratik devlet olmanın gereğini göstermiyorsun. Bu durumda ben para toplayayım diyor, ha onu da toplama diyorsun.